Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bildiğiniz üzere AK Parti'nin yani Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı uzun süredir belli. Recep Tayyip Erdoğan. Millet İttifakı'nı da adayını açıkladı, açıklayacak çok yakın bir sürede. Biz bir faraziye yaparak bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olursa oyunuzu hangisine vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Cumhurbaşkanlığı seçimi Ekrem İmamoğlu ve Erdoğan olsa oyunuzu hangisinden yana kullanırsınız?
Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Evet, İmamoğlu ve Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu ya nerede?
İmamoğlu
Ya biz Tayyipçiyiz diyorum. Sen Tayyip'in yanında kime bile...
Soru olsun diye.
Tayyip'in yanında kimseye biz münakşa yanına bile koymanız onlar ceketine koysa Tayyip Erdoğan gene olur.
Çok
Erdoğan'a. Kesinlikle Erdoğan.
Ekrem
İmamoğlu'na.
Bir düşüneyim Ekrem Bey.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu. Çok
Erdoğan efendim.
Erdoğan.
Valla ben Erdoğan'dan başkasına vermem.
Erdoğan. Çok İmamoğlu'na.
İmamoğlu tabii ki. Evet.
Erdoğan'a veririm.
Çok
Ya Erdoğan'a günahımı bile vermem. Hırsız adama, yolsuz adama, fakirden çalıp zengine veren adama oy verilir mi?
İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok
Erdoğan tabii ki canım.
Teşekkür.
CHP veririm.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na veririm. İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu.
Ben mi şimdi? Hiçbir şey değişmez ki.
Yok siz
Ben kime versem ne olur? Bir yönetim şeklini kurmuşlar.
Ya ama sorumuz bu. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
O gitse gitse, o bir gitse o biri gider, o bir gitse
Bunu anladık. İmamoğlu mu Erdoğan
beni ilgilendirmez. Allah öyle onunla arasında olan bir şey. Ben İmamoğlu veya Cumhurbaşkanı namaz kılıp da bana eğer sevabı yazılacaksa Allah önünü kabul. Benim için önemli olan ülke yönetiminin iyi gidebilmesi.
Efendim kararsız mı bu?
Allah için beni ilgilendirmez. Allah o ikisinin arasında olan bir şey.
Erdoğan'ı kıyaslamak bile doğru değil zaten.
Doğru. Bizim için
Yanlış, yanlış.
Biz
Denizin yanına kuyu kazılmaz. İmamoğlu olamaz.
Efendim sorumuzu soralım. Siz ne diyorsun? Hangi?
Ben için Ben İmamoğlu'na veriyorum.
veriyorum.
Çok teşekkür
İmamoğlu'na aman adını andı mı ben huzursuz oluyorum. Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, aslan hemşerim.
Tabii ki Erdoğan'a verdim. Her zaman.
Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan'dan başkasını göremiyorum ki.
Erdoğan'a vereceğim.
Erdoğan. Çok Erdoğan.
AK Parti'ye veririm.
Teşekkür ederim.
Erdoğan'a veririm.
Erdoğan. Çok İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı?
Tabii ki İmamoğlu'na veririm. Erdoğan'la ne işimiz olur abi ya?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür.
Bir defa Erdoğan'a vermem kesin.
Yok şıklar arasına.
Tabii ki.
O zaman İmamoğlu.
Her kim olursa.
Erdoğan'dan başkasına vermem ben.
Erdoğan'a.
Gene veririm, gene veririm.
Dolar 20 lira olması rahatsız etmiyor mu seni?
Yok, beni hiçbir şey rahatsız etmiyor. Ben halimden memnunum. Allah razı olsun. Yani ben Cumhur Reisimizden de her şeyden çok çok memnunum ben. Allah
Tamam.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu'na. Çok
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu'na. Çok Erdoğan.
Erdoğan.
Çok
Tabii ki İmamoğlu yani, bunu sormanın anlamı var mı?
Çok İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ya o zaman hiç kullanmam.
Kullan. Vermez misiniz?
Aa.
İmamoğlu'na vereceğim. Kime vereceğim? Başka?
İmamoğlu'na.
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür.
Ben şunu söyleyeyim. Normal şartlarda burada kişiler değil. Ben İmamoğlu'na veririm.
Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok kime verirsin?
Erdoğan abi.
İkinci seçim olsa.
İkinci tur olsa evet. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İkinci tur olsa gene Cumhurbaşkanıma veririm.
Ben siyasal bir tercih belirtmek istemiyorum ama milli ve manevi değerler benim için vazgeçilmezdir. Kim onları daha fazla destekliyorsa onu tercih ederim diye düşünüyorum.
Çok İmamoğlu.
İmamoğlu kesinlikle. Yine herhalde İmamoğlu'na vereceğim.
Çok
İmamoğlu abi sonuna kadar.
Çok teşekkür.
Verildiği cezalar da hak etmiyor adam ya. Çoluğu çocuğu var yani, yazık günah. Bu kadar ceza verilmemeli.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Net.
Bir genç olarak ne?
Ben Erdoğan'a basarım abi.
Erdoğan'a. Teşekkür İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na basarım.
Teşekkür.
İmamoğlu'na veririm.
Direkt İmamoğlu'na.
Direkt İmamoğlu efendim.
Çok
Sonuna kadar İmamoğlu'na veririm.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.